Sayın savcım, Adalet Bakanlığı'ndan gelmiş. Size özel bir davet.
Ne daveti?
Tiyatro.
Tiyatro binasını yapan müteahhit bizim kadar bakmamıştır Kılıç.
Bakmışsa bile bizim kadar her yerini ezberlememiştir.
21-23 Şubat 2025 vizyon hafta sonunda en çok neler izlendi? İzleyici en çok hangi filmleri sevdi? Hep birlikte vizyona girdiği ilk hafta sonunda en çok izlenen filmlere göz atalım. Son Bilet.
Ne işin var senin tiyatroda?
Türkiye'nin en önemli iş insanları orada olacak.
Film bir tiyatro oyunu izlemek için çıktıkları yolda ailesini kaybeden bir adamın tecelli etmeyen adaleti kendi başına sağlamaya çalışmasını konu ediniyor.
Ne istediğini söylersen belki anlaşabiliriz.
Son Bilet ilk hafta sonunda 1229 kişi tarafından tercih ediliyor.
Binanın her yerinde bombalar var. Eğer girerseniz hepimiz havaya uçarız.
Bunu istemezsin değil mi? Burada bir savcı.
İki polis, 20'ye yakında rehine var.
İşlediğin ağır bir suç. Sonra kimseye hesap veremezsin.
Benim kaybedecek hiçbir şeyim yok. Ben kaybedeceğim en önemli şeyi bu hikayenin başında zaten kaybettim.
How do I find a hero worthy enough to put on the mask of my father?
The mask shows you the way.
Maskeli Kahramanlar.
The next time we talk, you better have a big score for your old Uncle Rizzo.
Şehri korumak için zorlu bir mücadeleye girişen Charlie'nin hikayesini anlatan film, ilk hafta sonunda 3168 kişi tarafından izlendi.
No, no abracadabra!
No one can stand against me.
You're part of a family again. A family that needs you.
When I grew up, I got a gun. I got a badge. I started a hunt.
Suç Takımı 2, Pantera.
No one gets over on me.
Film Big Nick'in Avrupa'ya geri dönüp elmas hırsızlarının ve Pantera mafyasının tehlikeli dünyasına karışıp Donnie'nin peşine düşmesini konu ediniyor.
Over 50 billion in diamonds moves through here each year. This will be our biggest job on the continent.
You feeling it?
Yeah, I'm feeling it.
Watch our six.
Mac. Drive, you shoot, call out brakes.
Copy.
Suç Takımı 2 Pantera ilk hafta sonunda 5071 kişiyi salonlara çekiyor.
And the cop goes gangster.
Oh, that's odd. I don't remember locking this.
You wouldn't happen to remember if my aunt had a wind-up toy monkey at the yard sale?
Oh, not a cherished childhood memory now, was it?
The Monkey.
No, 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 no!
The Monkey, tavan arasında babalarının eski maymun oyuncağını keşfetmesiyle kendilerini beklenmeyen durumların içinde bulan iki kardeşin hikayesini konu ediniyor.
Everybody dies.
The Monkey ilk hafta sonunda 30.537 kişiyi salonlara çekerek listenin ikinci sırasına yerleşmeyi başarıyor.
I'd like to walk with you through your life. Should I call you Maria or La Callas? Tell me how it felt to be on stage.
Maria.
An exaltation, an intoxication. I thought the stage itself would burn.
Film 1970'lerin Paris'inde dünyaca ünlü opera sanatçısı Maria Callas'ın çalkantılı, güzel ve trajik hayatının son günlerini konu ediniyor.
There's a point where self-confidence becomes a kind of insanity.
How is that for a position for the piano, madam?
It's not right, but I'm nice, so leave it.
Maria ilk hafta sonunda 37.420 kişi tarafından izlenerek listenin ilk sırasına yerleşiyor.
My life is opera. There is no reason in opera.